Kimsiniz siz?
Orada durun, orada durun. Türkstar yazısının üzerinde.
Hoş geldiniz minikler.
Hoş bulduk.
Efendim?
Hmm. İyi misiniz?
Buraya, buraya bakın.
İyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz siz.
İyiyiz. Teşekkür ederim. Ben seni televizyonda görüyorum.
Kime?
Hepinizi. Şu ablayı.
Beni?
Bir, şu abla.
Hepimiz. İkimizi görüyoruz.
Kim?
İkinizi görüyoruz diyor hepimiz de.
Şu ablayı.
Hepiniz yani.
Kimsiniz siz?
Biz Gökhan Ergün.
Gökhan'la Ergün.
Ergün. Ergün.
Kardeş misiniz?
Evet.
Şarkıcı mı olacaksınız?
Evet. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle söyle kız.
Öyle dedi ki peşme başımdan Hasretin ömrüne can oldu başımı her yanım yine de dayanamam ben sana.
Seni parçalarım ben. Seni ben parçalarım, parçalarım. Yerim parçalarım.
Ağlama ya, ağlama anam, mavi atma, ağlama,
Oh! Bağlama.
var yatma, gel
Ne bu ya bu yaşta? Süper bir şey ya.
Ne diyorsun ya?
bana, diledim, ağlama.
Yerim bağlama. O kurban olurum ben seni yaradanım.
Ha,
Sen nerelisin?
Ben sizi parçalar mıyım acaba?
Gel bakayım biz de sıkışalım.
Parçalar mıyım ya?
Nerelisin sen? Ha?
şarkı söylüyor mu bunu?
Ol. Sen nerelisin?
Sen menajeri misin?
Lan nerelisin?
Sen de şarkıcı mısın?
Anlarına.
Ankara'dan mı? Ha?
Ben seni gördüm böyle bir şey yap böyle böyle öksürüyordun ya buraya.
Ne yaptın?
Ha, kahve yani.
Kahveye girdi.
Ha, ne, dün gece mi gördün?
Hanginiz küçük, hanginiz büyük?
Bak bu büyük ben.
Halbuki ters duruyor. Sen daha büyük, o daha küçük.
A abi mi senin?
Kaç yaşındasınız?
Ben mikrofona bir şarkı söyle bakayım. Oraya git.
Oraya git.
Allah.
Oraya git.
Türkstar yazısının üstüne git. Lan çok zormuş.
Kaç yaşındasınız siz?
Babanız mı getirdi sizi buraya?
Öyle dedi ki pes. Yavaş.
<laughs> Öleyim ben size ya.
Öyle dedi ki peşme başım dönüyor. Hasretin ömrüne ecel oldu başıma.
Türkü var mı veya Tarkan'dan bir şey var mı?
Her yanım
Tarkan'dan bir şarkı söylesene.
Elini cebine sokacağım.
yine de dayanamam ben sana.
Tarkan.
Sen niye şarkı söylemiyorsun?
Söyle hadi.
<laughs> Ay öleyim ben, söyleyeyim ben.
Çok şirinsin. Tamam mıdır?
Tamam mı?
Bu mudur? Hadi gidelim. Çok şarkı söylediniz. Hadi. Sen de gel.
Ha.
Mikrofonu koş oraya bırak. Efendim.
Ha ben seni gördüm böyle eksiliyordun ya.
E tamam. Ne yapıyordun?
Böyle eksiliyordun.
Canlarım benim.
Birisine gidiyordun.
Öksürmüyordum. Öksürmüyordum.
Hadi güle güle çocuklar.
Güle güle, güle güle.
Gülüyordum, kahve düştü.
Ama bak bize bak.
Ha?
Ya bu var ya.